Bunların Türkiye'de yaptıkları hiçbir proje yoktur. Ne üretimde varlar, ne bu ülkenin ekonomisine katkıda varlar.
Cumhuriyet Halk Partisi Trabzon Milletvekili Haluk Pekşen, Samsun'da partisinin il başkanlığı binasında toplantı düzenledi.
Sokakta insanlar üç beş kişi bir araya geldiğinde onları baskılamak için olağanüstü büyük bir kamu kuvveti kullanıyorlar, öyle değil mi? Niçin? Korkuyorlar. Parlamento kürsüsünde bir milletvekili arkadaş çıkıyor, orada ağır bir eleştiri yapıyor, hemen ona saldırıyorlar. Niye? Korkuyorlar. Çünkü biliyorlar, toplum direnmeye başladığı anda gidiş süreci hızlanır.
Pekşen toplantıda Türkiye'nin son durumu ve ekonomik projeler hakkında açıklamalarda bulundu.
Belki Samsun'da beş milyon metrekare kapalı olan bir lojistik merkezi kurabilirsek, o zaman hem Azerbaycan petrokimya sanayini, hem Kazakistan'ın bütün madenlerini, hem Türkmenistan ve Özbekistan'ın bütün o tarım ürünlerini, pamuğunu dünya pazarının önemli stratejik bir merkezinde dünya pazarına sunmaya hazır hale getirebiliriz. Bunun için yapılması gereken tek şey demir yolunun inşa edilmesiydi. Umuyorum iki bin on yedi yılında o demir yolu tamamlanmış olacak.
Şanlıurfa ile Samsun arasında hızlı bir tren yolunun olması gerektiğini vurgulayan Vekil Pekşen şunları söyledi.
Bu A K P iktidarının Türkiye'nin hayrına bir iktidar olmadığını biliyoruz. Hele hele Karadeniz'in hiç hayrına olmadığını biliyoruz. Bunlardan kurtulmalıyız. O zaman yapmamız gereken tek şey, kurtulacağımıza önce biz güçlü şekilde inanmalıyız. İnandığımız anda emin olun gidecekler. O zaman güçlü iddialarla meydanlara çıkacağız ve bunları göndereceğiz.